Merhaba oyun sever takipçileri. Bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Piramit. Korku oyunu. Çok korkuymuş bir oyun. Oğlum var ya, beni korkutamazsınız lan. Ben de diyorum ki ben bu oyunu oynayacağım. Oynayacağım. Korkmuyorum oğlum. Korkmuyorum lan. Konuşsam bir korkmuyorum. Bir de hızlı hızlı koşsa. Hacı hızlı yürür müsün lütfen ya? Bu arada kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hastayım, kusuruma bakmayın lütfen. Hey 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 hey, neler oluyor? <clears throat> Evet geldim arkadaşlar, giriyorum. Bismillah, girdim. Haydi. Şimdi ben yarım saat burada mı yürüyeceğim yine? Abi çok yavaş yürüyorsun ya. Vallahi var ya, aman. Aa, bir dakika, oyunu durdurduk anasını satayım. Lan oyun durdu. He, başla la, başlasana. Bura neymiş? Oğlum var ya bak. Şu şöyle duruyor ya. Bir aşağı baksa bittim ben. Korkudan olurum. Açıl. Aa, sesim çok değişik geliyor, farkında mısınız ya? Vallahi kusuruma bakmayın. Hastayım biraz. Oğlum. Ha. Girdik bir yere. Ben anlamam böyle şeylerden. Hacı. Hacı. Bu neymiş? Aa, çok kötüyüm. Buradan girdik. Başka? Aha. Ne oluyor? Böyle bas diyor. Bastım. Ne olmuş yani basınca? Bas diyor. Neye basacağım oğlum? Aha. Aa tamam, fotoğraf çek diyor. Çekeyim. Neyi? Şunu çekeceğim. Bu çekmiyor bunu. Niye? Bunu çekeceğim. Aha. Aa, burada bir şey var. Girebiliyor muyuz içine? Aha, bunu da çektik. Aha, şunu da çekelim. Bunu niye çekemiyorum ben? Başka. Aha, burayı çekelim. Hey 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 hey. Burayı da çektik ama fotoğraf makinen kötü gibi be hacı. Başka nereyi çekelim ya? Hacı nereyi çeksek ki başka?
Buna bas diyor. Kırmızı yani bastık, ne olmuş yani? Oha. Oğlum bak bir şey çıkmaz değil mi lan? Hey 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 hey. Ananın. A. Dıt. Anan. Ay şerefsiz götür. Allah'a altıma sıçtım ya. Öf. Ya bu nedir ya? Ya ben şimdi gitmeye korkuyorum ya. Abi o yapılır mı ya? Çok sinirlen. A. Neyse küfür edecek mi demiyorum. Galiba fotoğraflar çekerek mi ilerleyeceğiz? Hacı senin bir fotoğrafını çekeyim, bir poz ver ya. Çekilmiyor bunun fotoğrafı. Aha. Çekemiyorum ben. Niye? Aha hacı seni çektik. Oğlum. Lan. Başka? Aha bunu da çektik. Okeys. Okeys lan. Hadi la. Aman ne nazlı bir bebeğiymiş bu da ya. Bebek erkek mi onu da bilmiyoruz da. Tamam. Oğlum hiç de belli olmuyor. Ne yapacağız sen bunları ya? Başka neyi çekebiliriz? Aha şu hacıyı da çekelim. Lan. Çok komik çıktı bu arada. Hadi lan. Aha. Burada bir şey gördüm ben. Bu haç işareti değil mi lan? Hacı var ya, karşıma çıkmayın ha. Hepinizi bundadır derim. Bir daha bas burayı diyor. Basayım da beni öldürün. Buradan mı? Ana. Allah Allah. Allah Allah. Tekrar kapanma kodu muydu o tutturma? Ne? Ne oldu la? Oğlum. Korkuyorum lan oğlum, ne oldu nasıl satayım ya? Allah Allah. Allah Allah.
Bir daha fotoğraf çekeceğiz. Şurayı çekelim. Burayı çektik. E ben nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Fener oldu, iyi oldu ama fener abicim, fenerin pili tamdır inşallah. Öyle tahmin ediyorum. Aa, burnum çok kötüyüm ya. Vallahi var ya. Ha, bir şey buldum. Aha. Bir şey olmaz değil mi buradan gitsem? Bak yine karşıma çıkma. Bir şey buldum burada. Bu ne? Yavaş yavaş açıyorum, nasıl satayım ya. Ya bölüm değiştiririz. Okeyiz. Okeyiz. Hacı. Allah, geri çıkabiliyor muyuz ya? Ben korktum ya. Neyse fotoğraf çeke çeke gidek de bari. Geri buralara kadar dolanmayalım. Aha, seni bir çekelim. Başka burada neyi çekebiliriz? Abi seni de bir çekeyim şöyle. Vallahi var ya şöyle duruyor, bir aşağı baksa Ferit. Yemin ediyorum var ya. Bu arada benim kameram nasıl duruyor hiç bakmadım ya. Dur bakayım. Ha, iyi duruyor. Hiç kamerayı kontrol etmedim. Aa. Hapşıracağım, hapşıramadım. Buraya geldik mi biz ya? Yok. Şuradan geldik galiba. Burayı çektik. Sırayla gidek de. Ay. Çok kötü grip oldum. Burayı... Şuradan mı giriş var? Biz burayı çekmedik ella. Dur sen de şöyle bir çekeyim. Oğlum sizi çekmedim bence ya. Allah Allah. Bir şey çıkmadı. Aha, burayı da çektik, okey. Fotoğrafını çektik. Başka nereye çekebiliriz? Aa, şunu çekelim. Çekemiyoruz.
Evet. Abi vallahi var ya. Korkunç müziği verdi, anasını satayım ya. Korkuyorum. Şunu da çekelim. Bu arada kameranı hiç beğenmedim. Abicim söyleyeyim de. Başka? Buradan mı gidiyoruz? Yo, nereden gideceğiz biz? Bizi çektim ben ya. Çektim herhalde. Hayır la, çekmedim. Çekmiyorsa demek ki çekmişimdir. Nasıl bir mantıksız cümle ya. Aha. Burayı da çektik. Tamam. Oğlum biz nereden gideceğiz ya? Merak ettim. Dokun diyor. Dokunduk aga. Bu ne? Hey hey hey. Hey. Aha kuyu. Aa! O ne oğlum? Ha, abla. Abla gelme abla. Abla o ne? Sen kimsin abla ya? Bak ben çekim yapıyorum, Allah'ına gitti ya. Allah'ım senden korkan senin gibi olsun satayım. Biraz fazla abarttık. Ana. Ben oraya gitmem. Gidiyoruz ama. Hey hey. Nereye gideceğiz oğlum? Hey hey deyip duruyorum anasını. Nikaha. Ne düştü? Bok mu var? Niye düşüyorsun? Allah Allah.
Yok abi, ben devam edeyim. Ben korktum vallahi. Ben korktum abi. Nedir ya? Pat küt pat küt önüme çıkıp duruyor ya. Allah Allah. Hapşıracağım, hapşıramıyorum da ya. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.